on Ocak iki bin yirmi dört tarihinde anket sonuçlarımıza göre adaylığımız kesinleşti. İlçe yönetimi taraf olup saha çalışmalarımızda adayımızı desteklemedi. Partimize kan kaybettirmek adına adayımızı geri çekilmesine müsaade ettiler. Seçime altı hafta kala adayımızı geri çektiler. Bu makus talihi bize yaşattılar. İl başkanlığı sözde tebliğde bulundu. Adayımızı istifaya zorladılar. Buna rağmen onurumuz ve partimiz adına savaş verdik. Aday tanıtım toplantısına ramak kala çekilmemizi kesinleştirdiler. Bu olayı gerçekleştiren kim varsa aynı talihi yaşayacaklar. Hepimiz aynı çarktayız. Kazanma şansımızın yüzde yüz olan ilçede halkın takdirini toplayarak oy oranımızı yükselttik. Adayımızın babası İbrahim Hakkı Aslan, Çivril'de üç dönem belediye başkanlığı yaptı. Çalmadan, çırpmadan, sosyal demokrat belediyecilik anlayışı ile Yeşil Çivril'e hizmet verdi. Biz de şu an kıymetli abimiz Kemal Aslan adına mücadele veriyoruz. Bu önemli yere-, yerel seçim öncesi tüm hukuksuzluğa direniyoruz. Sonuç almadan gitmiyoruz. Gençlik gelecek, gelecek Cumhuriyet Halk Partisi.